22 Kasım 2025 araç servis takip yazılım projesine devam edeceğiz. Şöyle bir hatırlayalım. Bakım modülüne geçmiştik. Bakım tarifelerini yönetici tarafında oluşturuyorduk. Mesela balata değişimi bir tarifedir, akü değişimi bir tarifedir, periyodik bakımlar bir tarifedir gibi. Bunları da yaptıktan sonra bakın şöyle ifade etmek istiyorum. Müşteri araç bakım modülü aslında bizim için CRUD işlemlerinden, 4 temel veri tabanı işleminden ibaretti. Bunları tamamlamış olduk. İyice de öğrendik, davranış haline getirmiş olduk arkadaşlar. Bakım modülünü bitirdiğimizde şimdi bugün yani ödeme rapor kullanıcıdan ziyade diğer oturumumuz olan, rolümüz olan personele geçeceğiz arkadaşlar. Burada bir renk vermişiz geçici olarak. Personele geçtiğimizde ise servise gelen arabalar personel tarafından karşılanacak. Yönetici tarafından oluşturulmuş bakım tarifeleriyle araca hangi bakım yapılacaksa işlem başlatılacak, kayıt oluşturulacak ve maddi anlamda kayıtlar veri tabanı tablolarımıza işleniyor olacak. Bunları da yürüttükten sonra sıra gelecek bizim için muhasebe oturumuna. Muhasebe oturumunda da arkadaşlar bakım raporları, finansal özetler yaparak raporlamalar elde edeceğiz. Sonra tekrar yöneticiye dönerek benzer yöneticiyle alakalı raporlar, ödemeler ve kullanıcı işlemleri gibi formları da işlemleri de tamamladıktan sonra projemiz oldukça elverişli hale gelecek. Şimdi devam edelim. Bakım modülünde bizim ne kalmıştı? Bakım modülünde bakım tarifesi kaydediyorduk biz. Bakım tarifesi kaydediyorduk. Fakat şöyle yapalım. Şöyle bakıma geleyim ben. Evet. Bakım tarifesi kaydediyorduk. Bakın bu çalışmıştı. Güzel. O halde şuna bir renk verelim. Kaydet butonuna yapmıştık çünkü bunu. Yine turuncu renk verebiliriz. Background color'a geldim. Şöyle kaydeti bitirdim. Şimdi geleceğim güncelleye. İsimlendirmelerin hepsini yapmıştık. DGV bakım DataGridView bakım tarifeleri kısmında cell click, cell content click değil de şöyle yapmak istiyorum. Buradaki DataGridView, şu kaydet butonumu tekrar turuncuya alayım. Peki. Arkadaşlar seçtim DataGridView'imi. Şunu kullanıyorduk biliyorsunuz. Cell click event'ini kullanıyorduk. Şurada bakın. Bu eventte öncelikle o satırda seçilmiş olanları üst taraftaki bileşenlere aktaralım şimdi hızlıca. Burada nasıl yapıyorduk biz arkadaşlar? Bir kontrol ediyorduk. If ile hatırlayacaksınız, çok kere yaptık bunları. Şurada yakaladığımız E'yi E nokta row index büyük eşit sıfırsa eğer dedikten sonra, büyük eşit sıfırsa dedikten sonra txt'te öncelikle burada ID olması lazım. Bakım ID yok. Onu şöyle yapalım hızlıca arkadaşlar. Bunu kullanıyoruz çünkü taşımak için. Bir tane label, şunu aldım. Şuraya getirdim. Bir tane de text box şuraya getirdim. Şunu diyelim ki ID diyelim arkadaşlar. Şuna da txt ID deyip read only'e çekelim özelliğini. Txt ID diyelim ve read only true forma getirelim. Peki şimdi tekrar geliyorum. Cell click content'im, cell click metoduma, events'ime daha doğrusu. Burada txt id nokta text diyorum, eşittir DataGridView bakım tarifeleri nokta rows. Aynen. Sonra da burada yakaladığım e ile işlem yapıyorum. E nokta row index dedikten sonra bunun hücresini seçiyorduk değil mi? Hangisiydi burada bu? ID. Veri tabanından gelenin aynısı, tablodan gelenin aynısı ID. Burada ne diyorduk? Value to string. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir kere çalıştırıyorum. Bir yanlışım var mı? Hemen görmek istiyorum burada. Hemen devam edeceğim. Diğer hücrelerimi yakalayıp tasarım alanındaki bileşenlerimizin içerisine aktarmaya. Haydi bakalım. Admin 1, 2, 3, 4, 5 diye enter dedim. Enter'la giriş yapabiliyorduk biliyorsunuz. Bakım modülüne geldim. Şimdi seçiyorum. Bakın çok güzel. 1, 2 yakalıyorum. Read only olmuş zaten. Tamam. Hemen her şeyin yolunda olduğunu gördükten sonra Ctrl D ile burayı çoğaltıyorum. Neye ihtiyacım var benim? 1. Bakım adı, fiyatı, açıklama. 3 tane ihtiyacım var. İmleç satır sonunda yanıp sönerken Ctrl D 1, 2, 3. Sonra geliyorum. Neymiş bunlar? Bakım adı, fiyatı, açıklama. TXT adı, TXT fiyatı, TXT değil de Rich Text Box'tı galiba. Rich Text Box açıklama. Güzel. Gelelim sonra buraya. Ne vermişim ben bunlara arkadaşlar? Bakım tarifeleri tablom var bakın. Design diyorum.
E ile yakaladıktan sonra hücreleri aktarmak için ad, açıklama, fiyat. Ad, fiyat diyelim. Buna da açıklama diyelim. Tamamdır burası. Artık yakalandı bunlar. Bunda sorun yok. Şimdi de geliyorum. Nereye? Güncelle butonuna tıklandığında click olayına ben bunu nasıl güncelleyeceğim? Öncelikle güncellenecek bakım tarifesi kaydının seçilip seçilmediğini kontrol altına almak istiyorum. Kontrol dediğime göre if ile çalışıyorum. Bir if condition yazacağım buraya. Bunu da hatırlıyorsunuz artık. Bu yöntemi çok kullandık bu projede. Is null, is null or white space diyelim. Txt id nokta text. Güzel. Bunu yakaladıktan sonra şu mesajı vereceksin. Mbox tab tab. Lütfen güncellenecek diyelim. Lütfen güncellenecek bakım tarifesini seçiniz dedikten sonra başlık olarak message box'a uyarı diyelim. Bir daha parametre ekleyip ok buton diyelim buna. Message box ok buton. Bir de ikon olarak warning diyelim. Message box icon. Bir dakika. Icon warning diyelim. Peki arkadaşlar. Şimdi bunu şart tuttuğum için zaten return otomatik olarak geldi. Seçilene kadar burada bekleyecek return ile. Seçildiği anda buradan gelecek. Artık bir kayıt seçildi. O zaman ben ne yapmalıyım? Güncelle komutumu yazmalıyım. Komut dediğime göre SQL command. Bak hep böyle yazdım. Hep böyle çalıştık arkadaşlar. Siz de kendi yaptığınız projelerde aklınızda bu şekilde yol haritası çizerseniz eminim çok iyi yol alacaksınız. Bakım tarifesi güncelleme komutu diyelim. Bakım tarifesi güncelleme komutu eşittir new SQL command diyorum. Şimdi buraya komutumu yazacağım artık ben. Nedir bu arkadaşlar? Update komutudur. Nasıl yazacağım? Update bakım tarifeleri tablosu set edeceğim. Neyi set edeceğim? ID dışında ad, fiyat, açıklama. O zaman ad eşittir at ad diyelim.
Virgül fiyat eşittir at fiyat diyelim. Sonra parametrelerdeki değişiklikleri yine parametrelerle buraya bağlayacağız. Açıklama eşittir at açıklama diyelim. Şimdi buraya kadar tamam. Peki kim? Kim arkadaşlar? Where seçili olan ID eşittir at ID. Çok güzel. Ben böyle yaptıktan sonra artık parametrelerimi bağlayabilirim. Ne diyeceğim? Bakım tarifeleri güncelleme komutu nokta parameters, pardon, klavye azizliği oldu yine. Parameters nokta add with value. Şöyle taktik yapmıştık. ID'yi nereden alacağım? At ID ile bağlayacağım. TXT ID'den alacağım. Çok güzel. Nokta text'i unutmayalım. Ctrl D, D, D. Evet, 3 taneydi çünkü. Buraya geleceğim. Bu neydi arkadaşlar? ID'den aldım, bağladım. Adını değiştirebilirsin bakımın. Ad. Bakımın fiyatını değiştirebilirsin bakım tarifelerinin. Ve bakım tarifelerinin açıklamasını değiştirebilirsin. Açıklama. Sonra adı ben txt ad'dan alıyordum. Fiyatı txt fiyattan alıyordum. Açıklamayı da rich text box RTB açıklamadan alıyordum arkadaşlar. Evet, biraz bir tık hızlı gidiyorum çünkü bunu üçüncü defa yapıyoruz. Artık bunlar oturdu diye düşünüyorum ben. Parametreleri bağladıktan sonra bir bool değişkeniyle işlemin başarısını kontrol ediyordum. Başarılı mı? True ya da false dönecek bana geriye. Nasıl dönecek? Veri işlem sınıfında benim bir tane komut çalıştır metodum var. Bakın bunlardan faydalanıyordum ben. Diyeceğim ki burada bakım tarifesi güncelle komutunu çalıştıracaksın. Benden iki tane parametre istiyor. Birisi komutun kendisi, diğeri de komut sonucu çalışacak mesaj. Hiçbir şey vermezsem işlem başarılı diyordu. Ben burada bakım tarifesi başarıyla güncellendi diyelim. Peki. Noktalı virgülümüzü unutmayalım komut sonunda ve sonra if ile neyi kontrol ediyordum ben? Başarılı mı? Eğer true dönerse işlem gerçekleşmiştir anlamında burada bir şey yapıyordum. Ne yapmam gerekiyor mantık olarak? Yenilenmiş yani güncellenmiş verileri DataGridView nokta DataGridView bakım tarifeleri nokta data source'te göstermem lazım. Nasıl yapıyorum bunu? Veri işlem sınıfında benim Verileri getir gibi bir yer vardı. Hatırlıyorsunuz. Veri getir. Hangi veriyi getireceğim ben burada? Sorguyu yazabilirim buraya artık. Select yıldız from bakım tarifeleri diyelim. Bu kadar. Sen bana bu veriyi getir. Ardından bir de veri işlem sınıfında form elemanlarını temizle vardı hatırlıyorsunuz. Hangi formun? Bu formun. Bunu da yapalım. Bu işlem bitsin. Bir test edelim arkadaşlar. İki tane kaydımız vardı. Bakalım doğru bir şekilde bakım tarifesi güncelleyebiliyor muyuz? Bunu da güncelledikten sonra sil ve temizle işlemleriyle bakım modülünü bitirip personel modülüne geçeceğiz. Geldim. Cell Contact tıklıyorum. Bakın doluyor mu? Bileşenlerim doluyor. Bakın ne demişiz? 15.000 km periyodik bakımı, işte neler yapıldığı falan yazmış. Şurayı da yazalım şimdi, değiştirelim. Arka balata değişimi 3500 demiş. 5500 diyelim. Arka balata değişimi Toyota Corolla diyelim mesela şimdilik. Güncelle diyelim arkadaşlar. Bakım tarifesi başarılı güncellendi. Tamam dedim, bakın. 5500 lira oldu fiyat. Gördüğünüz gibi. Evet, Toyota Corolla olarak da değişti. Demek ki ben bakım tarifesi güncelleme işlemini burada başarıyla bitirmişim. Şimdi şöyle bir saate bakıyorum. 13 dakika olmuş. Güncelleyi bitirdik. Dersi burada tam tadında bırakalım. Bir sonraki derste sil ve temizliği de yaparak 3 modülümüzü tas tamam bitirmiş olacağız arkadaşlar. Sonra personel oturumuna, personel rolüne geçerek işlemlerimize devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.